Dün Twitter'da gezen var mı? Ben kahkaha ata ata gezdim Twitter'da. Tamam mı? Dur. <laughs> Nerede o? <laughs> Bekle. Ha bu. Dün Sayın Kemal Kılıçlaroğlu işte ektiğimiz tohumlar fidan oldu falan filan demiş. Altına bir arkadaşımız. Nereye gitti lan ha? Altına bir arkadaşımız şöyle bir şey atmış.
Yapma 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 yapma. Yapmayın, tamam ya.
Ya kanka. <laughs> Çok komik. Bunlar çok komik. <laughs> Bunun altı aşırı komik. Ya amına koyayım. Sadece bunun altında dün kahkaha ata ata uyudum amına koyayım. <laughs> Of. <coughs> Ya komik edit, komik edit. Hiçbir alakam yok. <laughs> Abdülsamet sana ne oluyor ya? Of. <coughs> Ya üf.
Konuş dedim mi?
Ya bunun gibi hakemi sikerim ya. Onun amına koyayım ben ya. Bu hakemi bıraksın. Yani çok ağır beyanat veririm ha. Amına koydum böyle hakem. Ya böyle hakem olur ya. Orospu çocuğu bu ya. Öyle değil mi? Mümtaz.
Dur şurada faul vermesi lazım.
Ya bir önceki ay bir
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus. Kimse
Ya <coughs> kanka çok komik, çok. <laughs>
Sadece penaltı değil, penaltıdan sonra
Pardon baba, özür dilerim.
Sil lan onu. Sil lan onu. Adamı sinirlendirme.
Yazıcı.
Sil lan onu. Sil lan onu.
Of.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Tam yine Fener sayfası koparttı.
I don't drink. Why don't you drink?
Ya of.
Çocuk mu kandırıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Kafa mı yapıyorsunuz?
Ya ya. <laughs> Of. Yine mi Fener sayfasıydı? Yani <laughs> ya. Şansal büyük Murat Kurum kazansaydı Galatasaray İstanbul yeni havalimanında güzel bir arazi alacaktı. Sorma sayıp olmasın ama şimdi ha, böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ben makaramdayım. Ne? Oh. Ya kanka çok komik. Allah çarpsın dün Twitter'da var ya gezdim. Koptum ya amına koyayım. Kahkaha ata ata gezdim.